Hacı Bayram-ı Veli bin iki yüz elli iki bin dört yüz otuz yılları arasında Ankara'da yaşayan büyük bir Türk mutasavvıf ve şairdir. Safi tarikatı büyüklerinden Hoca Alaaddin Erdebili'nin öğrencisidir. Aynı zamanda Şeyh Hamid Hamidün Veli'nin de müritliğini yapmıştır. Bu şeyhle Kayseri'de karşılaşmasının bir bayram gününe denk gelmesi nedeniyle şeyh tarafından kendisine Bayram adı verilmiştir. Gerçek adı Numan'dır. Hacı Bayram-ı Veli Bayramiyye tarikatını kurmuş, Anadolu'nun içlerinde İslamiyet'in yayılması, insanların kardeşçe bir arada yaşamaları, saygı, edep ve sevginin yayılması üzerine önemli katkılarda bulunmuştur. Türbesi Ankara'da Hacı Bayram Camii'nin hemen bitişiğinde bulunmaktadır. Yıldırım Beyazıt ve ikinci. Murat döneminde Ankara'da ve Edirne'de camilerde önemli dersler vermiş, halk tarafından çok sevilmiştir. Yine ikinci. Murat'la olan bir karşılaşma sırasında henüz beşikte olan oğlu Mehmet'in ve Hacı Bayram-ı Veli'nin öğrencisi olan Akşemseddin'in beraber büyüyecekleri ve ikisinin İstanbul'un fethini gerçekleştireceklerini ona müjdelemiştir. Bunun üzerine ikinci. Murat çok mutlu olmuş ve Hacı Bayram Veli ile öğrencilerinin vergiden muaf tutulmalarını, Ankara'da yalnızca ilimle meşgul olmalarını istemiştir. Onları hem vergiden hem askerlikten muaf tutmuştur. Ankara'da bulunan türbesi hala ülkemizin her tarafından gelen ziyaretçiler tarafından ziyaret edilmekte ve öğretisi anılmaya devam etmektedir.